Merhabalar. Yiğit bugün yine tekrar kum havuzuna geldi. Çok istedi bugün tekrar gelmeyi. Anne götürür müsün dedi. Biz de bugün tekrar geldik ama bugün tek başına, arkadaşları yok. Sadece burada kardeşi var. O da Yiğit de neyle oynuyor? Topluyor. Oradaki oyuncakları topluyor. Böyle kumları döküyor. Böyle. Bakalım ne yapıyor? Yanına gidelim. Burada küçük kaydıraklar da var. Yiğit burayı çok sevdi. Tekrar gelmek istedi. Ben de onu kırmayıp bugün tekrar yanına getirmek istedim. Bak. Evet. Ne yaptın?
Kasalarla beraber.
Kasalarla beraber Yiğit kepçeleri böyle çitlerin arasında topladı, biriktirdi böyle. Evet, şimdi Yiğit ne yapacak? Onu da koyacak Yiğit. Koy bakalım. Yiğit, sen bugün yine nereye geldin? Bana arkadaşlarına söyler misin? Ama bize bakarak söyler misin?
Arkadaşlar, ben bugün kum havuzuna geldim.
Peki güzel.
Benim
Kum kepçelerim. Onları diziyor. Yiğit buradan hiç çıkmak istemiyor. Şimdi kepçelerle oynuyor. Anne beni tekrar video çeker misin dedi. Ben de onu tekrar video çekmek istedim. Aynı yerde. Çok istediği için buraya geldik. Başka bir yere gidecektik. Ama bugün tekrar kum havuzuna geldik. O da Yiğit bize tekerleği gösteriyor. Evet, kasayı gösteriyor. Ne yapacaksın? Şimdi çocuklara, arkadaşlarına söyle ki ne yapacaksın bugün? Küreği aldı. Küreklerini dolduracak. Kasanın içine koydu. O kepçenin kırık. Ön kısmı kırık.
Bak, burası kırık.
Evet oğlum, kırık.
Ama bu da güzel.
O da güzel değil mi Yiğit?
Bu kırılmamış.
Yok, o sağlam.
Sağlam ya.
Evet. Şimdi ne yapacaksın? Gösterir misin bana? Topları mı toplayacaksın yoksa el arabasıyla kum dolduralım, olur mu? Bak o kepçeyle el arabası var ya, ona kum dolduralım. Hadi gel.
Ama yürümüyor.
Ama yürütebiliriz, deneriz. Bak burada da var kum şeyi, mavi. El arabası. Hadi doldur. Doldur. Topları mı toplayacaksın, ne yapacaksın? Hayır Yiğit, o. Bu ne? Bilmiyorum. Bırak oğlum, olur mu? Onunla kumları doldur.
Olmaz.
Bugün arkadaşların var mı Yiğit? Kimse yok değil mi? Tek başınasın. Sıkıldın mı?
Arkadaşları yok diye sıkılıyormuş. Evet.
Arkadaşlar.
Evet, arkadaşsız sıkılıyor. Gel buradan kay, küçük kaydıraktan. Kaymak ister misin?
Burada da var, burada da var.
Orada da var, burada da var. Evet. Hadi.
İhtiyacım olan şeyleri alıyorum.
Kaymak istemiyorsun değil mi? Kayacak mısın?
İhtiyacım olan şeyleri alıyorum.
Oraya koydu. Topluyor oyuncakları, düzenli bir şekilde oraya koymak istiyormuş. Kasaları topluyor. Açelya burada.
Çünkü onlar dağınık çıkarmış.
Kumları tamam. Gel el arabasına kum dolduralım. Efendim, başka bir şey mi yapmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Burada küçük bir kamyon var. Onu kumda gitmiyor diye sinirleniyor.
Ha, oraya da götürebilirim.
Tamam, kaymak istiyorsun, kayabilirsin.
Ama oraya götürelim.
Oraya götüremeyiz oğlum. Buraya sen kay.
Hayır.
Kay. Sen mi götürmek istiyorsun? Taşımak mı istiyorsun?
Götürme ama.
Aa, oğlum ben onu şimdi taşıyamam. Sen kay ama oradakiler yeter. Kızarlar belki bize oğlum.
Ne?
Belki kızdılar abla gel. Aferin Yiğit, kendi başına tek başına taşıyabiliyor. Oraya getirmek, taşımak istedi. Oyuncakları biriktirdiği yere. Çocuklar yok, tek başına arkadaşları yok diye biraz sıkıldığını söyledi.
Şimdi de.
Böyle koyun kepçeleri şeyleri var. Böyle göstereyim.
Şimdi.
Oradan kayacak şimdi. Hadi ama kaydığın zaman ağzın buraya gelebilir. Oturmadı mı? Onu tamir oturtturmaya çalışıyor.
Tam bu.
Tam oturmadı.
Bunu çıkarttım da.
Tamam, onu çıkarttım. Hadi şimdi kay bakalım, seni çekeyim.
Buradan atlayayım mı?
Hayır, atlarsan ağzın değebilir. Hadi. Oley. Oley. Ama çok fazla kayamadın küçük olduğu için. Bunlar bebekler için. Yiğit artık büyüdü. Şimdi ne yapıyoruz?
Bu da ihtiyacım olan şey.
Tamam, şimdi ne yapalım?
Ama bunlar.
Hı. Onu oraya neden koyuyorsun? Ama bak burada kepçelerin var. Onların oraya kayamazsın. Ve oturmadı. Düşmeni sağlar bu. Böyle olmadı.
Örttüm kepçeyi.
Örtün mü kepçeni?
Evet.
Tamam. Burada küçük bir tır var.
Bu da ihtiyacım olan şey.
Tamam, peki onunla ne yapacaksın?
Kazacağım.
Kazabilirsin. Hadi kaz da arkadaşlarına gösterelim.
Yarına kazacağım, yarına.
Yarın mı kazacaksın? Yarına biz tekrar buraya mı geleceğiz?
Evet.
Hayır, her gün gelemeyiz aynı yere, değil mi?
Gidebiliriz.
Çünkü Yiğit burayı çok sevdi, değil mi? Çünkü rahatça oynayabiliyor, rahatça şey yapabiliyor. Küçük de değil, böyle büyük bir kum havuzu var.
Benim küreğim gibi. Bak benim küreğim gibi olmuş.
Evet, küreği gibi kırık ama. Evet.
Acaba neler düşünsek
Açelya da kum havuzunda, Yiğit de onun yanına gidiyor.
Ama niye çorabımla geçti?
Tamam, şimdi ben şey yaparım, çıkartırım.
Bir kere çıkart oyna.
Ne oynayalım?
Sonra
Kumla mı oynayalım? Hadi beraber oynayalım, videoyu alayım. Videoyu kapatacağım öyleyse. Videoyu kapatayım mı?
evet.
Peki arkadaşlarına ne diyorsun?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz çocuklar.
Sizi seviyoruz. Hadi.
Bay bay. Biz bir oyun oynayacağız Yiğit'le.
Hadi çorabını çıkar.
Bay bay.